İbrahim Bey, öncelikle selamlar. Sizden aldığım üzerlik ekstraktı çok memnun kaldım. Tekrar almak istiyorum. Uzun süredir manna konusunu araştırıyorum. Bazı bağlantılar yaptım. Çok güzel fiyatlar veriyorlar. İstiyorlar. on beş günlük kullanım altı bin T L. Tövbe tövbe. Yani Türkiye'de çok on beş günlük kullanım için altı bin lira istemiş. Bizim yirmi günlük kullanımlık Ormus Gold yüz yirmi lira, değil mi? yüz yirmi lira. yüz yirmi lira. yüz yirmi lira Ormus Gold. O da dünyanın en kaliteli Ormus Gold'u. Dünyanın en kaliteli Ormus Gold elli milimi yüz yirmi lira. Adamdan on beş günde kullanımı şu kadar, yani şu kapak kadar altı bin lira para istemişler. altı ay kullanacaksın demişler. altı ay kullansa altı binden on beş gün ne yapıyor? La ilahe illallah Muhammed Resul altı kere on iki, on iki kere çarpı altı yetmiş iki bin lira para istemişler. <laughs> Sahtekarlar var. Ha. <laughs> Bir tane şarlatan Şakir vardı. Mannacı Şakir, şarlatan. Ben buna şarlatan Şakir dedim. Benim ismimi verme lütfen dedi. Kendini söylediğimi biliyor. Tamam, senin ismini verme. Senin ismin bundan sonra Mannacı Şakir olsun, şarlatan olsun. <laughs> Adam tabii vatandaşı dolandırıyor, parasını alıyor, alıyor. Bizde de saf çok. Neyse, bir gün de ters birine gelmiş, bir avukata. Adam tadına bakmış. Ya sirke. İçindeki şey kimyasal bir şey var. Sirke. Sirkenin içine bir kimya koymuş. Ha, hemen gitmiş, laboratuvara vermiş. Bakanlığa şikayet etmiş. İnceletmiş, araştırmış. Ne çıkmış? Ee, L S D artı sirke. Çünkü hapı çözmüş, eritmiş. Avrupa'dan getirdiği hapı sirkenin içine koymuş. <laughs> Manna diye adama kakalamaya kalkmış. O da avukat çıkmış. Avukat şimdi bunu vermiş mahkemeye. Şarlatanlıktan, üçkağıtçıdan, dolandırıcılıktan. Bakmış hapse girecek, kaçmış. Nereye kaçmış? Aa, Litvanya mıdır? Şu Petersburg tarafında bir yer işte. <laughs> Türkiye'de bütün televizyonlara çıkıyordu her yani her hemen hemen her gün televizyon çıkıyordu. Manna, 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 Ormus Gold falan filan diyordu. Bir avukat balonu söndürdü. <laughs> Şimdi Mannacı Şakir yurt dışına kaçtı. Aa, adamını bulursa gelir. Türkiye burası.